Aferin be kızım. Ay maşallah, ay maşallah, bin maşallah kızım, aferin sana. 27 Haziran 2023. Tüm İslam aleminin bayramı mübarek olsun. Herkese iyi bayramlar dileriz. Ay maşallah kızım, ay maşallah, aferin sana, bin maşallah. Yürü yavrum. Aferin be kızım. 27 Haziran 2023. Herkese iyi bayram. Aferin be kızım. 27 Haziran 2023. Rüzgar var bugün. Rüzgar kuşu götürüyor. 27 Haziran 2023. Aferin be kızım. Çok rüzgar var ya. Aferin 27 Haziran 2023. Herkesin Kurban Bayramı mübarek olsun. Hayırlı bayramlar. Ay maşallah, ay maşallah. Aferin sana. 27 Haziran 2023. Maşallah, maşallah kızım, aferin sana. 27 Haziran 2020. Sığırcıya bak, kuşu koyurmuyor la. Ay maşallah kızım, aferin sana. 27 Haziran 2023. Aferin be kızım. Yine girişini alamadım herhalde ama. Hadi la vay, girişini alamadık la. Vay hadi ya. 27 Haziran 2023.